Sedat topun gerisinde. Doğrudan kaleye de vurabilir Sedat oradan. Sedat baktı kaleye. Sedat ceza sahasında ve gol! Necdet orada. Top ağlara gidiyor. 2-1. Karacabey Belediye ilave süreye girilirken farkı 1'e indiriyor. Genç Necdet'in golü hocasına koştu. Ercüment Coşkundere'ye. Sedat'tan etkili orta. Son olarak orada dokunan Necdet. Kaleci Gökhan bu topu çıkartamadı. Fark 1'e indi. 2-1. 3 dakikalık ilave sürenin başladığı anda golü buldu Karacabey Belediye. Şimdi